Tuğçe Tayfur'u objektif bir şekilde yorumladığımız zamanlarda çok ağır eleştirdiğim de oldu. Hepimiz eleştirdik.
Evet.
Evet, eleştiriyoruz. Lakin şurada size katılamayacağım. Miras haktır.
Hı.
Tuğçe diğer tüm Ferdi Tayfur'un diğer tüm çocukları gibi babasının mirasında hakkı vardır. Evet, soyadını taşıyor.
Soyadını taşıyor. Evet.
Evet, Necla Nazır'ın yoktur ama Tuğçe Tayfur'un mirasta hakkı vardır.
Evet.
Şimdi şöyle bir gerçek var tabii. Bunu göz ardı edemeyiz. Bunu da açıklamak istiyorum. Yazılı olarak bakın ben dün avukat beyi dinlediğimde benim de kendime göre bir yorumlamam oldu. Anladığım kadarıyla ben sizle burada biraz farklı bir fikir yürüteceğim Bilal Beyciğim. Yazılı olarak kızını evlatlıktan reddettiğine, mirastan pay almaması gerektiğine dair bir belge olduğunu düşünmüyorum.